Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ilçe ziyaretlerine ara vermeden devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Aybastı ve Kabataş ilçelerini ziyaret eden Başkan Güler, bu hafta ise Gürgentepe ve Gölköy ilçelerini ziyaret ederek yapılan ve devam eden çalışmaları yerinde inceledi.
Var mı yardımcısı başkanım?
İlk olarak Gürgentepe ilçesinde vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Güler, yapımı tamamlanan kent meydanında vatandaşlarla bir araya geldi.
Evet, Allah Allah razı olsun.
Yeşiltepe'nin falan da suyunu da getir, şey yapar o, getirir.
Gerçekten.
Gürgentepe'yi daha güzel yarınlara taşımak için var gücüyle çalışmaya devam edeceklerini belirten Başkan Hilmi Güler, bu ziyaretin ardından Gölköy ilçesine geçti.
Şu alıyoruz, araziye döküyoruz. Kasayı da çuvallıyoruz.
Araziye gübre niye sen veriyorsun?
İlk olarak Gölköy Otogar inşaatını ziyaret eden Başkan Güler, daha sonra ise beş yüz büyükbaş hayvanı barındıran mandıra ve fındık işleme tesisinde incelemelerde bulundu. Başkan Güler, daha sonra Damarlı Mahallesi'nde taziye ziyareti gerçekleştirdi.
Ne bunların şeyleri? Cinsleri ne bunların?
Efendim?